Sayın Başkanım, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı olarak Nazilli'deki esnafların sorunları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, hepimiz esnafız. Biz tamam kooperatif başkanı, oda başkanı ama nihayetinde hepimiz esnafız. Ciddi anlamda sorun ve sıkıntılarımız var. E, birinci konu, ben daha önce de bunları e, deklare etmiştim defalarca. E, halkımız olarak da esnafımızı biraz korumamız lazım. Şimdi her şey marketler, efendim lüks mağazalara değil. Nazilli'deki işte Mehmet amcam, Ahmet amcam, bakkalım, çarşıdaki esnafım, tuhafiyecim, ayakkabıcım, e, vatandaşın derdine her zaman derman olabilecek durumdayız. Çünkü e, şu var, son dönemlerde biliyorsunuz genelde taksitli alışverişler daha çoğunlukta. Bunu yerel esnafta rahatlıkla yapılabiliyor. Ama e, siz de biliyorsunuz markete gittiğiniz zaman bunu deftere yaz deme şansına sahip değilsiniz. E, öncelikle halkımızın esnafımıza destek olması. Biz de onlara hizmet noktasında elimizden geleni esnaf olarak bizim de yapmamız gerekir. Sadece halktan gelen şey değil. Tabii sıkıntı sorunlarımız çok. Ee, işte geçtiğimiz Mart, Nisan, Mayıs, Mayıs, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında gerçekten ciddi anlamda esnaf olarak sıkıntı yaşadık. Ee, nasıl yaşadık? Pandeminin dolayısıyla, bu on dokuz Covid pandemi dolayısıyla çoğu iş yerlerimiz kapalıydı. Ee, bu sürede birçok esnaf arkadaşım, inanın biz de dahil olmak üzere günlerce sefte etmediğimiz dükkanı açıp kapattığımızı biliyoruz. Mecburen iş yerini açık tutmak zorundasın, kapatamazsın. Yani bu şekilde esnaf kardeşlerimiz çoğu itimat edin böyle gönülsüz gelip iş yeri açtılar. Ve çok şükür o hastalık bir nebze de olsa e, rahatladı ama tabii bununla beraber şu sıkıntılarımız oluştu. Şimdi biz kooperatif olarak e, ciddi anlamda bir destek sağladık esnafımıza. Rakam küçük de olsa sağ olsun devletimizin tanımış olduğu imkanları e, sadece Nazilli Esnaf Kefalet ve Nazilli Halk Bankası olarak e, devlet destekli yirmi beş bin liralık kredilerde altmış beş milyon T L para verdik. Yani eski rakamla altmış beş trilyon lira. Bu da ciddi anlamda bir destek sağladı. Ama bunun yanında diye e, yine işletme kredilerimiz devam ediyor. Onları veriyoruz. Halen daha bu hazine destekli yirmi beş lira devam ediyoruz. Ama inanın bunlar yeterli mi?
Değil maalesef. yirmi beş bin lira bir işletmenin üç aylık kirası, elektriği, suyu, çalışan personeli iyi kötü bunları karşıladık. Fakat asıl olan şuydu. Şimdi birçok işletmemiz kapalıydı. Bilhassa hizmet sektörü. İşte ne diyeyim, çay ocağı, kahveler, efendim kafeteryalar, lokantalar, berberler, kuaförler, bunun dışında daha sayamadım, aklıma şu anda gelmeyen birçok işletmeler kapalıydı. Kapalı olmasa dahi yüzde on, yüzde on beş şeyle çalışıyorduk. Bu da yeterli gelmedi. Şimdi ödemeler var, kredi verdik. Daha önce krediler var. Tabii şimdi şöyle bir durum oldu. İşte üç ay ertelendi. Ama bu üç ay erteleme yeterli gelmedi. Yeterli gelmediğinin sebebi biraz önce anlattığım gibi. Şimdi işletme açıldı, üç gün sonra borcu var. Zaten aylardır kapalı işletme üç gün sonra açmasıyla beraber borcunu ödeme sıkıntısına düştü birçok işletmelerimiz. Tabii bunun da bizim kurum olarak esnaf odaları arkadaşlarına beraber onların bize talepleri oldu. Şöyle, ya işte esnafımızın durumu bu. Şimdi ödemeleri başladı ama yeni iş yeri daha yeni açıldı. Bizim burada almış olduğumuz talepler bölge birliğimize bildirdik. Bölge birliğimiz genel merkezimize bildirdi. Sağ olsun genel merkezimizin çalışmalarıyla beraber yine e, Ticaret Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımızın hatta en son gelen bir genelgesi var şurada. E, tekrar bir Temmuz'dan itibaren yine üç ay bir erteleme yapıldı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Temmuz, Ağustos, Eylül ayı senetlerini isteyen ödeyecek, istemeyen ödemeyecek. Zorunluluk yok. Ödemediği takdirde siciliyle herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bazı vatandaşlar ben ödemediğim zaman sicilim bozuluyor düşüncesinde. Doğru, haklı. Sicil bozulduğu zaman hiçbir yerde bir yerde kredi, kredi kullanma şansına sahip değilsiniz. Bu sıkıntı var. Ee, burada iyi bir müjdemiz var. Kesinlikle siciliyle alakalı herhangi bir problem olmadan isterse gelip ertelemesini yapabilecek. Yani bu bizim için iyi bir şey oldu. Olmasının sebebi de olması gereken de buydu. üç ay yeterli gelmedi. Şimdi altı aylık bir süre oldu. İnşallah bu da iyi değerlendiririz. Tabii esnafın sıkıntıları bitmiyor. Yani sürekli hazır vermekle olmuyor. Önemli olan yetkililerde talebimiz şu olacak. Nazilli esnafı olarak. Ee, belki burada arkadaşları haksızlık etmiş olacağım halk, e, oda başkanlarına ama tabii onlar burada olmadığı için onların adına da şunu söylemek istiyorum. Nazilli'de on dört odamız var. Kooperatifle beraber on beş şeyimiz var. Yani mümkün olduğu kadar piyasanın canlandırılması gerekir. Asıl mesele bu.
Tabii bir güven gelmesi gerekir. Anca yeni yeni bir güven geliyor ama biraz da mevsim olarak şu anda tam bizim bölgenin paranın biraz ağırlaştığı dönem. Şimdi incirimiz var çok şükür, kestanemiz var, zeytinimiz var ama daha bir iki ay zamanımız var. Bu mahsullerin paraya dönüşüp esnafımıza dönmesi için örnek ben hep vadeli satıyorum. İncire, zeytine, kestaneye mesela. E benim gibi çok arkadaş aynı şeyi yapıyor. Şimdi adam düğün yapacak. E geliyor ben de halısını alıyor. Öbür tarafta mobilyasını alıyor, giyimini alıyor, giyeceğini alıyor, çeyizini alıyor. Ama köylü vatandaş hep incire, kestaneye, pamuğa.
Esnafımızın bu zorlu süreçte yeteri kadar desteklendiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi biz kurum olarak yeteri kadar desteklendiğini düşünüyoruz. Ama tabii bizim de makul elimizden gelen bu. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Ama inşallah önümüzdeki günlerde bir beklentimiz daha var esnaf olarak. Vergi affı, Bağkur, sigorta, bunlarla ilgili bir çalışma olduğunu duyduk. Ama net henüz daha elimize gelen bir şey yok. Bunlar da gündeme gelir. Biraz da burada devletimiz inşallah önümüzdeki günlerde bekliyoruz. Böyle bir durum olursa biraz daha rahatlayacak tabii esnaf kardeşimiz.
Sayın Başkanım, son olarak biraz Nazilli'yi konuşalım. Türkiye'deki gelişmelere baktığınızda ilçemiz kalkınmada maalesef nasibini almamış bir köy görüntüsünde. Çoğu ilden büyük fakat hep yerinde sayıyor ve ilerlemiyor. Bunun nedenleri sizce nelerdir? Çözüm önerileriniz varsa dinleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Şimdi başlıca nedenleri şunlar. Başta şunu söyleyeyim. Ben burada sizin e, aracılığınızla Nazilli'deki iş adamı, yerliyim deyip ticaretle uğraşan iş adamlarına sesleniyorum. Lütfen artık yatırımlarımızı Nazilli'ye yapalım. Yani gidip İzmir'e, İstanbul'a, efendim çeşitli yerlere değil de Nazilli'de yatırım yaparsak hep beraber kalkınacağız. Bakın ben Türkiye'nin birçok illerini çok gezdim. Bundan yirmi yıl önce başladım. Pazarcılık yaparak Türkiye'de birçok ile gezdim. Nazilli bulmak çok zordu. Ama şimdi gidin, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her ilde, her ilçede Nazilli bulursun. Bunun sebebi de biraz önce sizin dediğiniz gibi gençliğimiz sürekli dışarı gidiyor. Aileler yalnız kalıyor. Yani bir baba bir evladı var. Yanında olmasını ister ama maalesef son dönemlerdeki bu işsizlik, bu sıkıntı ister istemez baba ne yapıyor? Aman diyor çocuğum gitsin diyor hayatını kurtarsın orada. Yani bunu öncelikle büyük İş adamı, fabrikatörler, Nazilli'mizin önde gelen iş adamlarına lütfen sesleniyoruz. Artık yeter. Dışarıya yatırım yapmayalım. Nazilli'de yatırım yapmak için herkes üstüne düşen görevi yapması lazım. Bizim Nazilli'de büyük iş adamları, abilerimizin birçoğu il dışına gidiyor. İzmir'e, Denizli'ye, İstanbul'a, buralarda yatırım yapıyor. Belki karlılık olanı biraz daha farklıdır ama lütfen artık Nazilli'de yapalım bir şeyler ki Nazilli biraz önce dediğiniz gibi büyük bir köy görünümünde kurtulsun. Ama yine de çok şükür öyle köy değiliz ya. Yani Türkiye'nin birçok ilinde e, gezin dolaşın, birçok ilinde, ilçesinde daha güzel bir konumdayız. Bizim organizemiz zayıf ama sanayi şeyimiz iyi. Tarımımız iyi çok şükür. Yani biz orada kurtarıyoruz. Organize de çok fazla değil. Ama inşallah önümüzdeki dönemlerde e, onun da daha başarılı olacağını inanıyorum. Yavaş yavaş bazı ufak tefek yatırımlar yapılıyor.